Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bir e, dizi olan Seni Çok Bekledim dizisinden yeni kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Seni Çok Bekledim dizisinden oldukça özel kareleri e, sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İrem Helvacıoğlu e, ve Özcan Deniz'in başrolünü yaptığı dizi çok güzel bir dizi ve herkes tarafından da e, sevilen, beğenilen bir dizidir arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip izlersiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere.